Azerbaycan hakkında ilginç bilgiler. 3. Bölüm. İkiz kardeşimiz Azerbaycan'ın tarihinden adı yavaş yavaş silinmeye çalışılan bir insan var. Azerbaycan tarihinin en önemli liderlerinden biri olmasına rağmen sistematik bir şekilde yavaş yavaş unutturulmaya çalışılan bu isim, Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade'den başkası değil. İkiz kardeşiz dedik ya, hikayelerimiz de birbirinin aynısı. Ülkemizde de kurucu ve kurtarıcımız ve ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını silme hayaliyle yanıp tutuşan vatan haini, küçük, zavallı ve cahil bir kitle var. Biz Atatürk'ün evlatları var oldukça ne ülkemizden Atatürk'ün silinmesine ne de Azerbaycan'dan Resulzade'nin silinmesine asla izin vermeyeceğiz. Zaten ülkesini seven hiç kimse nankör olamaz. O yüzden eğitim seviyesi yüksek Azerbaycan halkının da böyle bir şeye asla izin vermeyeceğini düşünüyorum. Bu belgesel büyük lider Mehmet Emin Resulzade'ye ithaf edilmiştir. Mehmet Emin Resulzade 31 Ocak 1884 tarihinde o dönem Rus İmparatorluğu'na bağlı olan ve günümüzde Azerbaycan Cumhuriyeti'nin başkenti olan Bakü'de dünyaya geldi. Henüz çok genç yaşta Azerbaycan'ın bağımsızlığı için mücadele etmeye başlayan Resulzade, 1907 yılının sonlarına doğru Rus hükümeti tarafından takibe alındı. O dönem Ruslar Japonlarla girdiği savaşı kaybedince Rusya'da yaşayan diğer milletler arasında bir bağımsızlık hareketi başlamıştı. Resulzade de Azerbaycan Türklerinin bağımsızlığı için çalışmalara başladığından dolayı Rus hükümetinin dikkatini çekmişti. Rusları tedirgin edecek kadar kararlı ve cesur olan bu genç adamın attığı her adım takip ediliyordu. Resulzade de her an takip edildiğinin farkındaydı ve mücadelesine devam edebilmek için Azerbaycan topraklarından ayrılması gerektiğini anlamıştı. Bir süre İran'da faaliyetlerine devam etmiş ve ardından Türkiye'ye geçerek İstanbul'daki Türk Ocağı'nda çalışmıştı. İstanbul'da yaşadığı dönemdeki girişimleri sonucunda kuzeni Mehmet Ali Resulzade ve birkaç arkadaşının da yardımı ile Bakü'de Azerbaycan'ın en eski siyasi partisi Musavat Partisi'ni kurmuştur. Bir süre sonra Bakü'ye geri dönen Resulzade, Musavat Partisi ile siyaset yapmaya başlamıştır. 1917 yılında gerçekleşen Ekim Devrimi sonrasında meydana gelen otorite boşluğundan faydalanarak 28 Mayıs 1918'de Azerbaycan'ın bağımsızlığını ilan etmiş ve ardından Azerbaycan Milli Şurası Başkanı olmuştur.
Ekim Devrimi ile birlikte toparlanan Rusya'nın Kızıl Ordusu, 27 Nisan 1920 tarihinde Azerbaycan'ı işgal ederek yaklaşık 2 yıl süren bağımsızlığına son vermiş ve ülkeyi 1991 yılına kadar sürecek olan Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği idaresine almıştır. Ülkenin işgalinden sonraki adı Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti olmuş ve kurucusu Resulzade ise tutuklanarak idam cezasına çarptırılmıştır. 1922 yılında Yosif Stalin'in isteğiyle idam cezasından vazgeçilmiş ve sürgüne gönderilmiştir. Sürgün hayatını Türkiye, Almanya ve Polonya'nın bazı şehirlerinde geçiren Resulzade, Polonya'da yaşadığı dönemlerde tanıştığı Wanda adındaki Polonyalı bir kadınla evlenmiştir. Azerbaycan dışında en sık uğradığı yerlerden biri olan Türkiye'ye 1947 yılında son kez geri dönmüş ve 1 Şubat 1949 tarihinde Azerbaycan Kültür Derneği'ni kurmuştur. Ülkesi için idamın kıyısından bile dönen Resulzade, hayatı boyunca Azerbaycan'ın bağımsızlığı için mücadele etmekten asla vazgeçmemiştir. Şeker hastası olan Resulzade, 6 Mart 1955 tarihinde 71 yaşındayken hayata gözlerini yummuştur. 71 koca yılın her saniyesi ülkesini düşünerek geçmiştir. İnanılmaz bir tesadüf eseri olsa gerek, kurduğu ülkenin bağımsızlık özlemi de tam 71 yıl sürmüştür. Resulzade hayatının son dönemlerini Ankara'da yaşamıştı. Ebedi istirahatgahı da Ankara'nın Altındağ ilçesindeki Cebeci Asri Mezarlığı'ndadır. Tıpkı Büyük Önder Atatürk gibi Ankara'da ebedi istirahatgahında uyuyan Resulzade, burada vatan toprağında ve emin ellerdedir. Türkiye Cumhuriyeti de onun vatanıdır ve bizler böyle büyük bir insanı ülkemizde ağırlamaktan dolayı son derece mutlu ve gururluyuz. Resulzade'nin 1974 yılında ölen Polonyalı eşi Wanda Hanım'ın mezarı da Cebeci Asri Mezarlığı'ndadır. 2017 yılına kadar nerede olduğu bilinmeyen mezar, gazeteci yazar Gönül Şamil Kızı'nın girişimleriyle bulunmuştur. Tamamen restore edilen mezarın baş taşında Leyla Resulzade yazmaktadır. Asıl adı Wanda olan kadına eşi Mehmet Emin Bey, Leyla ile Mecnun'un hikayesini anlatmış ve adının Leyla olmasını istemiştir. O tarihten sonra ölene dek Leyla adını taşıyan kadının asıl ismi olan Wanda, Orkide ailesinden bir çiçeğin ismidir. Wanda Hanım, Mehmet Emin Bey'in ikinci eşiydi. İlk eşi Ümmül Banu Hanım'dı ve ondan 4 çocuğu vardı. Hem ilk eşi hem de çocukları farklı ülkelerde sürgündeyken ölmüşlerdi. Çocuklarından biri ise kurşuna dizilerek katledilmişti. Darmadağın olan aile hayatına rağmen ayakta kalmaya başaran bu güçlü insanın ülkesi için ödediği bu büyük bedeller hiç unutulur mu?
Resulzade hem görüntüsü hem de fikirleriyle Atatürk'e çok benziyordu. Atatürk Resulzade'ye, Resulzade ise Atatürk'e büyük saygı duyuyor ve birçok konuda birbirlerine örnek alıyorlardı. Birbirleri için söyledikleri övgü dolu sözlerden de aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğu anlaşılıyordu. Nitekim ikisinin de kurduğu ülke, bugün Türk dünyasının en güçlü iki ülkesi konumunda. Temeli çok sağlam atılan bu devletlerin mimarlarını unutmamız mümkün değil. Her iki liderimizi de sonsuz bir sevgi ve saygıyla anıyor, yaptıkları her şey için çok teşekkür ediyorum. Bir kere yükselen bayrak bir daha inmez diyerek bağımsız bir millet olmanın önemini vurgulayan Resulzade'nin Ankara'da adını taşıyan bir okul vardır. Ankara'nın Çankaya ilçesinde bulunan okulun tam adı Mehmet Emin Resulzade Anadolu Lisesi'dir. Azerbaycan'ın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 17 Kasım 2009 tarihinde imzaladığı bir kararnameye göre Azerbaycan'da her yılın 9 Kasım tarihinin Devlet Bayrak Günü olarak kutlanılmasına karar verilmiştir. Bu tarih Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin 9 Kasım 1918 tarihinde aldığı karar ile üç renkli Azerbaycan bayrağını devletin resmi bayrağı olarak ilan etmesiyle ilgilidir. Çalışma Kanunu'nun 105. maddesine eklenen konuyla ilgili karara istinaden diğer bayramlar listesine eklenen Devlet Bayrak Günü, ülkede resmi tatil ilan edilerek yasal olarak iş günü sayılmamaktadır. İlk Devlet Bayrak Günü kutlamaları 9 Kasım 2010 tarihinde yapılmıştır. Biz iki devlet, bir milletiz sözünü ilk söyleyen kişi, Azerbaycan'ın ikinci Cumhurbaşkanı Ebulfez Elçibey'dir. Ben Atatürk'ün askeriyim sözünün de sahibi olan bu büyük lider, birinci Cumhurbaşkanı Mehmet Emin Resulzade gibi Ankara'da hayata gözlerini yummuştur. Hem Resulzade hem de Elçibey, dünyadaki bütün Türklerin birleşmesi gerektiği fikrini savunan liderlerdi. Bu uğurda çok ağır bedeller de ödediler. Resulzade için uygulanan unutturma politikasının aynısı Elçibey için de uygulandı. Ne yazık ki günümüzde hala uygulanmaya devam edilen bu politikaların başarılı olup olmadıklarını Azerbaycan deyince aklınıza ilk gelen isimlere bakarak anlayabilirsiniz. Daha önceki bölümlerde de söyledik. Eğer Azerbaycan tarihini öğrenmeye başlayacaksanız, ilk olarak hayatlarını okumanız gereken liderlerin başında Resulzade ve Elçibey geliyor. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra ülkesinden Sovyet Rus askerlerini çıkaran ilk lider Ebulfez Elçibey'dir. Sovyet ordusunu kapı dışarı ettikten hemen sonra Azerbaycan'ın milli ordusunu kurmuştur. Sovyet rublesini de tedavülden kaldıran Elçibey, Azerbaycan Merkez Bankası'nın da kurulmasını sağlamış ve Azerbaycan'ın milli para birimi olan manatı bastırmıştır. Azerbaycan'ın kurucusu olan Resulzade'nin portresinin Azerbaycan manatına konulması fikri de Elçibey'e aittir.
Yine Sovyetler Birliği döneminden kalma Kiril alfabesini kaldırarak Azerbaycan'ın ikinci kez Latin alfabesine geçiş sürecini de ilk başlatan lider Elçi Bey'dir. Üniversiteye giriş sınavlarında test yönteminin uygulanmaya başlaması da Elçi Bey'in en büyük reformlarından biri olarak gösterilebilir. Her fırsatta Atatürk'ün ve Resulzade'nin izinden gittiğini söyleyen bu büyük lider, Cumhurbaşkanı olduktan sonraki ilk yurt dışı ziyaretini Türkiye'ye gerçekleştirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yaptığı konuşmasında takip ettiği yolun Atatürk'ün yolu olduğunun altını çizdi. Anıtkabir'e gerçekleştirdiği ziyaretinde ise hatıra defterine "Ey Büyük Türk, Büyük Komutan, sizi ziyaret etmekle kendim ve milletim adına onur duydum. Askerin Elçi Bey" notunu yazdı. Elçi Bey Türkiye'yi çok seviyor ve Azerbaycan'ın bütün büyük işlerinde Türkiye ile işbirliği yapmasını istiyor ve bu yönde bir politika yürütüyordu. Bu durumdan rahatsız olan Moskova yanlısı Albay Suret Hüseynov, demokratik bir seçimle başa gelmiş Elçi Bey'i bir askeri darbe ile devirdi. İç savaş çıkmasından endişe eden Elçi Bey direnmeyerek görevinden ayrılmak zorunda kaldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı görevine geçici olarak Müsavat Partili İsa Kamber getirildi. 28 gün görev yapan İsa Kamber'den sonra hükümet, halkın istekleri doğrultusunda Nahçıvan'da görev yapan Haydar Aliyev'i Bakü'ye davet etti ve Azerbaycan Milli Şurası tarafından yeni Cumhurbaşkanı olarak göreve getirildi. Birkaç ay sonra yapılan seçimlerde halk bir kez daha Haydar Aliyev'i Cumhurbaşkanı olarak seçti. Aliyev Cumhurbaşkanı olur olmaz Elçi Bey'i deviren Suret Hüseynov'u başbakan olarak atadı. 15 ay boyunca başbakanlık yapan Hüseynov, 1995 yılında vatana ihanetten yargılandı ve müebbet hapis cezasına çarptırıldı. 10 yıl hapis yatan Hüseynov, 2005 yılında Azerbaycan'ın 4. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından affedildi. Uluslararası hukuka göre Azerbaycan Cumhuriyeti'nin toprakları olan Dağlık Karabağ'ı 30 yıldır işgal eden Ermenistan, savaş suçları işlemeye devam ediyor. Öte yandan hukuk kuralları dışına çıkmamaya çalışan Azerbaycan ordusu zaten kendisine ait bölgeden 177 yerleşim yerini geri almış durumda. 27 Eylül 2020 tarihinin sabah saatlerinden itibaren başlayan savaşta bir ay geride kaldı. Ermenistan ordusu her geçen saniye erimeye devam ederken Azerbaycan ordusu ise kararlılıkla ilerlemeye devam ediyor. Umarım daha fazla masum insanın canı yanmadan Ermenistan işgal ettiği topraklardan çekilir ve bu savaş son bulur. Azerbaycan'ın bir 30 yıl daha topraklarının işgal edilmesine tahammül edecek durumu kalmadı.
Evet Emre, merhaba.
Merhaba.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir?
Mustafa Kemal Atatürk.
Aferin. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurucusu kimdir?
Mehmet Emin Resulzade.
Aferin sana.
Ceylan maralım, gözü karalım, benim güzel Azerbaycan'ım. Ceylan maralım, gözü karalım, benim güzel Azerbaycan'ım. Atam kanım canım, anam babam toprağım. Ceylan maralım, gözü karalım, benim güzel Azerbaycan'ım. Atam kanım canım, anam babam toprağım. Ceylan maralım, gözü karalım, benim güzel Azerbaycan'ım.
Hazırlayan Atalay Kırbancıoğlu.
Venüs Channel'a abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlar bölümünden görüş ve önerilerinizi belirtmeyi lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.